Merhabalar, herkese iyi hafta sonları dilerim. Dünkü Petkim videomdan sonra bugün bir video daha çekmek istedim. Hisseleri tek tek göz atıyordum. Karşıma Çemtaş çıktı. Bugün Çemtaş'a bakacağız. Son gelen bilançosunda 279 milyona yakın bir FAVÖK karı vardı şirketin. Döviz fazlası olan bir şirket Çemtaş. Sanırım son bilançosuna göre de 4,5 FK'larda işlem görüyor. Evet, FK'sı 4.24. Öz sermaye karlılığı da %26. Öz sermaye karlılığı %20'nin üzerinde olan şirketler her zaman iyi şirkettir. Tabi bunun devamlı olmuş olma şartıyla tabi. Bir kere mahsus öz sermaye karlılığında %20'nin üzerine çıkan şirketler var. Bunlar göz ardı etmemiz lazım. Devamlılık, süreklilik göstermesi lazım bu şirketin. Çemtaş'ın bulunduğu sektörel FK oranı da 7.30. Kendisinin FK'sı 4.24 demiştik. Sektörel olarak da ucuz sayılabilir bir şirket. Diğer rakipleri de şurada gördüğünüz gibi Çemaş, Bantaş, Çusan ve Sarkuysan'dır. Bu şirketlere göre, çoğuna göre ucuz sayılabilecek bir şirket. Dediğimiz gibi döviz fazlası olan bir şirket. Bu dövizleri son gelen kararlara göre acaba nasıl bir aksiyon alacak? Atıyorum kur korumalıya mı geçti şirket? Bunu ikinci çeyrek bilançolarında göreceğiz. Zaten bilanço gelince de onların hepsine tek tek bakacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hissenin teknik analizine geçelim. Hisse Cuma günü 25.36 seviyesinden kapanış yaptı. Kapanış yaptığı seviyede burası. Bundan sonra ne yapabilir, nasıl bir aksiyon alabilir? Buna bakalım hemen. Tahtaya dikkatli baktığımızda Cuma günkü kapanışı bizim yükselen kanalımızın birinci seviyesinin bir tık üstünde ikinci kanala giriş seviyesinden kapatmış olduğunu görüyoruz. 25.36 kanala giriş seviyesi olarak gözüküyor. Bunu 25.30 olarak da alabilirsiniz. 25.30 ve 25,25 seviyesi ikinci kanala giriş seviyesi olarak alınabilir. 25.30 seviyesinin üzerinde kalacak olan hissenin ilk etapta 27.30'lara doğru bir hareket vermesi beklenebilir. Tepki hareketi. Kaldı ki şurada da gözükeceği üzere 5. kanaldan 1. kanala kadar bir düşüş hareketi var. Bunun da bir tepkisi olması lazım. Tepkisi de ilk etapta ikinci kanalda kalmış olma şartıyla 27.30'lar olarak söylenebilir.
Yükselen kanal içinde olmak şartıyla kanal içindeki hedeflere bakarken karşımıza böyle bir trend daha çıkıyor. Buranın da ilk etapta hedefi 27.30-27.40 bandı şu an için direnç bölgesi olarak gözükmekte. Yani ikinci kanalımızın direnç bölgesi 27.30-27.40 bandıdır arkadaşlar. Bu anlamda burada vereceği tepkiye bakmak lazım. İkinci kanala girmiş olan hissemizi daha sonra 27.30-27.40 bandını kırdığı takdirde sırayla 30, 32 ve 34 seviyeleri ilk etapta direnç seviyeleri olarak söylenebilir. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. <coughs> Pardon. Eğer hisseyi doğru yerde aldıysanız kanal içinde olan hareketleri şu an için önemsizdir. En fazla desteklerden lot arttırımı yaparak hissenin hedefe doğru gitmesi beklenebilir. Kaldı ki burada lot arttırımı da zaten yanlış anlaşılıyor. İnsanlar düşerken lot arttırıyor. Eminim burada atıyorum şuralarda alan insanlar buralarda hep lot arttırmaya çalışmıştır. Maliyet düşürme mantığıyla yapılan hareketler ama daha çok dibe doğru çeker insanları. O yüzden hisseler genelde yükselirken lot arttırılır arkadaşlar. Bu anlamda bu bilgiyi de vermiş olalım. Hissenin son hareketlerine de baktığımızda karşımıza şöyle bir formasyon çıkıyor. Alçalan takoz formasyonu. Tabi bu çalışıp çalışmaması genelde dirençleri kırmasına bağlı. Kırdıktan sonra kesinlikle çalışır. Bu yılların tecrübesi olarak söyleyeyim size. Yani bu hisse şu anda çok kritik yerde duruyor. İkinci kanala kendini attığı anda zaten otomatikman sanki formasyon çalıştıracak gibi duruyor. Bu anlamda bunu da takip etmekte fayda var. Takozun baş ve dip seviyelerindeki çizgiyi aldığımızda bu kadar bir tepki vereceğini düşünürsek bu da bizi 3. kanalın direnç bölgesi yani 30'lu seviyelere kadar götürüyor. Tabi burada şu anlam çıkmasın. Hisse takozu kırdığı anda direkt şu şekilde bir hareket yapacak. Öyle de yapmayabilir tabii ki. Önce şuradan bir satış yiyebilir. Sonra şu desteklerden bir lot arttırma olabilir. Yani bu şekilde de gitmesi, aslında böyle gitmesi daha sağlıklı olur hisselerin. Yani şu şekilde de gidebilir. Tabii ki bu benim şahsi görüşüm. Sadece bu formasyonun çalışma şartına bağlı bunların hepsi. Yani bu hisseyi size paylaşma sebebim çok güzel bir yerde kapatmışlar hisseyi. Tuzak mı, ayı tuzağı mı, boğa tuzağı mı? Bunu pazartesi günü göreceğiz arkadaşlar. İkinci kanalın bir tık üstünde bırakmaları belki ayı tuzağıdır. İnsanlara mal vermek istiyorlardır. O yüzden pazartesi günkü kapanış çok önemli bu hissede. Dediğim gibi bir anda aşağıda verebilirler. Bir anda bir bakmışsınız formasyon hemen çalışmaya başlamış. O yüzden burada dikkatli olunması fayda var. Elinde olanlar da bu anlamda burayı takip edebilir diye düşünüyorum.
Çemtaş hissesi analizi kısaca bu şekilde. Umarım yararlı olmuştur. Karşıma daha güzel hisseler çıkarsa bunları da paylaşmaya çalışacağım gün içinde. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.